E, bu noktada çok kritik olan e, halkın, insanlarımızın genelde ne yapacağı. E, bir grup var hiç iplemeyen, ya biz Türk'üz bize bir şey olmaz diyen ve olayı umursamadan toplu yemeklere, toplu davetlere, restoranlara, otellere, toplantılara, konferanslara, kongrelere, konserlere giden. Bir de bir grup var marketlere saldıran, panike, paniğe batmış olan e, ve e, ortamı e, babalayan bir grup var. Bence bu iki tarz da yanlış. Ama bizim dönemin, bizim gibi nispeten e, aydın, e, sorumluluk sahibi dönemin ve bizim yakın çevremizde, ailemizde olanların ve dostlarımızın ve yakınlarımızın ve iş arkadaşlarımızın uyarılması lazım. Önümüzdeki üç hafta çok kritik. Bu konuda devletin yapabileceği hiçbir şey yok. Artık insanların inisiyatif alarak toplu mekanlarda, otobüslerde, trenlerde, metrolarda, konserlerde, yemekli toplantılarda, restoranlarda bir araya gelmemesi lazım. Bence en azından üç haftalık bir sürede. İtalya'da en ciddi e, sıkıntı şu oldu. Ciddiye almayan gençler, ki gençlerin başlangıçta ciddiye almamaları çok normal. Çünkü onların riski çok düşük. Ama gençler sağda solda gezinerek ve bu tür toplumsal yerlerde bulunarak altmış altmış beş yaş üstü insanlara bulaştırdılar. Bu insanlar yoğun bakımlara